Kıymetli arkadaşlarım, Türkiye'nin bin dokuz yüz altmış seksen yılları arası bunalımlı yıllardır. Ciddi anlamda koalisyon dönemidir, darbeler vardır, enf-, hiper, hiper enflasyon vardır, işsizlik vardır. Çok sıkıntılı dönemlerdir. O yüzden bin dokuz yüz altmış seksen yılları arası özel bir kavram olarak soru, özel bir kavram şeklinde kullanılıp soru sorulabilir. Yani Türkiye'de bin dokuz yüz altmış seksen yılları arasında gerçekleşen olaylardandır, değildir gibi sorular gelebilir. Çünkü bizim bunalımlı yıllarımızdır. Şimdi neler oldu burada? Darbeler oldu. Türkiye'de ilk askeri darbe nedir? Arkadaşlar ordunun silah zoruyla yönetime el koymasına junta adı verilir. Türkiye'de arkadaşlar bin dokuz yüz altmışta e, ilk darbe gerçekleştirildi. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan ilk darbe, Türkiye Cumhuriyeti'nde diyorum, dikkat edin Osmanlı'yı katmadım. E, otuz bir Mart bir darbedir. Babıali baskını arkadaşlar bir darbedir. E, ondan sonra İki, Sultan Abdülaziz'in Genç Osmanlılar tarafından tahttan indirilmesi bir darbedir. Onları hiç katmıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk darbe bin dokuz yüz altmışta gerçekleşti. Milli Birlik Komitesi ordu yönetime el koydu. Başta Cemal Gürsel vardı ki zaten Cemal Gürsel de bu süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nin dördüncü Cumhurbaşkanı olacak. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk sivil Cumhurbaşkanı olan e, Celal Bayar e, baştan indirilecektir. Cumhurbaşkanından alaşağı edilecektir. Ve e, Demokrat Parti kapatılır bu darbeyle. Demokrat Parti'nin önde gelen isimleri, kurucuları yargılanır. Yassıada yargılamaları deriz buna. Ve bunun sonucunda Adnan Menderes, Hasan Polatkan, Fatin Rüştü Zorlu. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, Maliye Bakanı ve Dışişleri Bakanı arkadaşlar e, bu yargılamada e, idama mahkum edilirler. O Kıbrıs sorunları, altı yedi Eylül olayları, ekonomik problemler yüzünden e, ve bir başbakan, e, yani çok acılı bir durumdur, idam edilir ki bu hiç e, Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışan bir durum değildir. E, Adnan Menderes Yassıada yargılaması ama İmralı'da idam edilmiştir arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk askeri darbesidir. Ki e, Demokrat Parti de kapatıldı. Darbeyle birlikte mal varlığına el konuldu. bin dokuz yüz altmışta Demokrat Parti'nin kapanmasıyla yerine kurulan partinin adı nedir? Adalet Partisi kurulmuştur arkadaşlar yerine. Adalet Partisi'nin kurucusu Ragıp Gümüşpala'dır. Emekli bir asker. Şimdi Ragıp Gümüşpala tarafından Demo-, Adalet Partisi kuruluyor ki Adalet Partisi'nin bundan sonraki süreçte başkanlığını Süleyman Demirel üstlenecektir. Tam sekiz kere gelmiş, dokuz kere gitmiş bir <laughs> başbakandır Süleyman Demirel bizim tarihimizde. Yani çok darbe görmüş bir adam. Türkiye'de ilk koalisyon hükümeti ne zaman kurulmuştur? Bakın arkadaşlar. Artık Türkiye normalleşmeye girmek zorunda. bin dokuz yüz altmış birde partiler kuruluyor, seçimler yapılıyor ve bu seçimler sonucunda, sonucunda C H P yüz yetmiş üç milletvekili, Adalet Partisi yüz elli sekiz milletvekili kazanıyor ve iki parti ilk koalisyonu gerçekleştiriyor. O zaman Türkiye'nin ilk koalisyonu arkadaşlar C H P ile Adalet Partisi arasında gerçekleşiyor. Böylelikle Türkiye'de koalisyonlar dönemi başlıyor.
E, Meclis Cemal Gürsel'i de Cumhurbaşkanı olarak seçiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin dördüncü Cumhurbaşkanı olarak seçilmiş oluyor. Seçim sonrasında C H P A P koalisyon hükümeti kuruluyor. Tabi bunlar uzun ömürlü olmayacak koalisyon hükümeti olduğu için arkadaşlar. E, Ragıp Gümüşpala, İsmet İnönü C H P A P hükümetinin ilk koalisyonunu, ilk koalisyonunu oluşturmuş oluyorlar. bin dokuz yüz altmış beş yılındaki seçimleri Süleyman Demirel liderliğindeki A B, Adalet Partisi kazanıyor ki bundan sonra Süleyman Demirel olacaktır Adalet Partisi'nin başında. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz seksen darbesine kadar, on iki Eylül. Bu süreç bin dokuz yüz yetmiş bir askeri muhtırasıyla sona eriyor. Yani altmış beş yılından yetmiş bire kadar Adalet Partisi şöyle böyle koalisyonlarla filan iktidarda kalıyor. Seçimle göreve gelmiş olan Adalet Partisi hükümeti ve Başbakan Süleyman Demirel on iki Mart muhtırası vardır arkadaşlar. on iki Mart muhtırası bir darbe değildir ama hükümete bir gözdağıdır. Hükümete abaltından sopa göstermektir ki bu on iki Mart muhtırasından dolayı Süleyman Demirel istifa etmek zorunda kalmıştır başbakanlıktan. Böylece ara rejim olarak, ara rejim olarak bilinen on iki Mart dönemi başlar. on iki Mart dönemi Nihat Erim hükümeti, ara, ara dönem Nihat Erim hükümeti kurulur vesayet gibi düşünün arkadaşlar bunu. Türk Silahlı Kuvvetleri on iki Eylül bin dokuz yüz seksende bir kez daha yönetime el koyar. Ne zaman? on iki Eylül bin dokuz yüz seksende. Başta kim var? Kenan Evren. Değil mi? Kenan Evren var. Ee, yani niye böyle oluyor arkadaş? İşte bunların sebebi demokrasinin güçlü olmaması, Türkiye ekonomisinin güçlü olmaması, Türkiye'de toplumsal bilincin zayıf olması e, gibi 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 başka şeyler de söylenebilir. Arkadaşlar Milli Güvenlik Konseyi yönetime el koyuyor. altmışta Milli Birlik Komitesi vardı. Burada Milli Birlik, Milli Güvenlik Konseyi var. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası rafa kaldırıldı, parlamento kapatıldı, siyasi partiler kapatıldı, dernekler kapatıldı. Arkadaşlar Türk Silahlı Kuvvetleri sabah saat dörtte ülke yönetimini Bayrak Harekatı adı verilen darbeyle ele geçirdi. Ve Kenan Evren, dönemin Genelkurmay Başkanı Kenan Evren arkadaşlar bildiriyi, darbe bildirisini radyo ve televizyondan okudu. Peki Türkiye'de milli iradeye darbeler ne? Şöyle bir bakalım. Birincisi yirmi yedi Mayıs. Bu bir darbedir. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtıradır. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbedir. Dikkat ederseniz on yılda bir darbe yaşıyoruz. Ki bunlardan ki bunlar zaten darbelerin hiçbirisi hukuki olmaz arkadaşlar. Bunun dışında yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide e, yine bir muhtıra vardır. Bu sefer başta e, Necmettin Erbakan ve Tansu Çiller, Tansu Çiller hükümeti vardır. Bu hükümete e, bir muhtıra verilir, gözdağı verilir arkadaşlar doksan yedide ve e, Refah Yol hükümeti diye geçer. Refah Partisi, Doğru Yol Partisi. Bu hükümet istifa etmek zorunda kalır. yirmi yedi Nisan iki bin yedi tarihinde bir e-muhtıra gerçekleştirilir. E, buradaki sorun da şudur arkadaşlar. E, Daha çok irticai sorunlar gündeme gelir yirmi sekiz Şubat ve yirmi yedi Nisan'da. O irticai sorun da şu: Ahmet Necdet Sezer'in Cumhurbaşkanlığı bitiyor, yerine e, Abdullah Gül Cumhurbaşkanı aday olacak. Abdullah Gül'ün eşinin başı örtülü. Bundan dolayı sıkıntılar yaşandı. Elbette başka faktörler de vardır ve e, o laiklik vurgusuyla bir e-muhtıra verilir. Ama e, hükümet istifa etmez. Dik durur yani. Ve en son on beş Temmuz iki bin on altıda arkadaşlar bir askeri darbe, bir darbe girişimi olur. Ordudaki FETÖ'cüler aracılığıyla, ama Türk milleti bu darbeye izin vermez. İnşallah bundan sonra da Türkiye böyle bir darbe görmez, darbeyle karşılaşmaz. O zaman bunların hepsi demokrasiye zarar veren girişimlerdir diyoruz.